Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son Undertale iyi sonun birinci bölümünü çektim. E, şimdi Karatan'a gidiyoruz. Start. Doğru yazacağım, susar mısın? Bu arada şarjım yokken çekiyorum. Bir şey yapman gerekmiyor. Ya <laughs> benden önce çıkacak. Ben çok iyi ilerlemiştim ama ya. Tutorial'da niye daha önce çıkamıyorum? Neyse. Arkadaşlar ilk nasıl yapılıyor göstereceğim size. Bu kadar. Üst kata çık dediğinde üst kata çıkıyorsunuz. Bu kadar yani. İlk son olayı bu. Ve evet arkadaşlar, oyunu bitirdik, bu kadardı oyun. Hepinize teşekkür ederim. Bay bay. Evet, oyunu bitiriyoruz. Oyun bitti. Şaka yaptım, oyun tabii ki de bitmedi. Ama nasıl bitireceğimi de biliyorum yani. Şaka yaptım, oyun bitmedi. Toriel. Asgore beni öldüremez, ben onu kestim. Arkadaşlar biliyor. Bütün bossları tek tek geçtim. Çünkü ben bir kanıtlayayım mı? İnsafın gücü adına. Vur bana. Vur bana. Videonun uzun süresini istemiyorum. Soruya bana vur. Bu arada artık size bir şey söyleyeceğim. Ee, ben de yükledim ben arkadaşlar. Ve FNAF çekemeyeceğim çünkü FNAF çok kasıyordu. Ama ben de oynayacağız. Ee, ben de atacağım yani. Beni de sevenler abi helal yazsınlar. Böyle niye mi kanıtlamaya çalışıyorum yani? Ben neye kanıtlıyorum? Ben burada ruhumu kanıtlamaya çalışıyorum. Bak ruhum böyle ilerliyor. Onu kanıtlamaya çalışıyorum. Kes artık. Kimi? Seni mi? Aman keseyim. Ee, şaka yaptım.
Eh, vur bana. Acıma bana. Çünkü kötü sonda fena olacak sana. Kötü son yakın Toriel. Öldür beni. Yapmayayım bu sonu. Yoksa hepinizi geçir yenerim yani. Toriel bak. Kurban bayramına daha var. Erken kurban kesmek istemiyorum. Evet, dönmek istiyorum evime. Çıkmayacağım lan. Bakamazsın lan sen, sen beceriksizsin. Hayır olmaz. Dolaştırıyorum. Ama böyle deme ya. Evet, ben bir özgür bir bireyim çünkü ben Türkiye'de yaşıyorum. Ey kahraman Türk milleti. Neyse. Aa oğlum burası çok duygusal. Ve şarj makinesi hep çıkıp duruyor. Hey. Görüşürüz. Ümkeli. Yok lan Ümkeli Eren Balli diyordu. Ne alaka zaten? Eren miyiz biz? Ben Balli çekecek miyim acaba? Bilmiyorum. Evet. Size Flavi'nin bizi izlediği her yeri göstermeyeceğim. Bana ne? Ne videoda göstermiş miyim? Aman neyse. Evet, burada yok. Undertale. Buraya yükselsin Aybot. Yani çeviri. Normalde Toby Fox yaptı. Evet bakın gösteriyor. Toby Fox adamdır. Neyse. Koş. Koş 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 koş. Free six six six. Ay ben söyledim ya. Epic koş ya. Sans, neredesin adamım? Nereye gidiyorsun? Neye bak ya? Alo. Neyse. Bö. <laughs> Tamam hadi gidelim ya. İnsan. Efendim.
Eee, gene osuruk sesi gelmiyor. Burada neden osuruk sesi gelmiyor telefonlarda? Af, niye atladım, Allah cezamı versin. Burada hani o da e, sözünü bitirmeden şey yapıyoruz ya, geçiyoruz ya, orada şunu diyor. Bunu da bu daha önce bu kelimeyi duymuş muydum? Çünkü ben daha lafımı bitirmeden arkana döndüm. Neyse. Ben Sans İskelet Sans biliyorum. Kardon'u tanıyorum ediyorum. Çabuk. Çabuk mu? Sus papi, papi sus. Ve bu gene şarjdan çıkıyor. Bu telefon niye bu kadar kötü? Aslında iyi ya. Ama şarj konusunda kötü. Onunla işim olur. Şu an Sansura berbat esprilerini duymadığım için kendimi şanslı hissediyorum. Sans. Seni öpeceğim. Şaka yaptım. Peki diyoruz. Şetin deden. Ha, müzik gelmiyor. E ben zaten size müziği kapatmıştım. Aa, orada tanım bu bir insan, tanım bu bir insan mı? Ve çok tanıdık geliyor. Aa, bence de tanıdık geliyor diyorsunuz. Taş olduğu için mi acaba? Hey, taşın önündeki şey de ne? Buralar yine aynı. Evet, popüler olacaksın diyecek. Sanki Undertale'da Papyrus kitlesi düşük. Ay. Göz yuvarlamak mı? O nasıl espri? Hala anlayamadım ya. Aslında hasarları bu olmadı. Ama hani mörtlemek için lazım bu. Pek sonra içinden geçeceğim yani. Aa, Dogo! Sen adam değilsin. Yok ya, bir çift hareket.
Allah Allah. Kıpırdamış ki. Hadi bay bay. Uy. Şurada kardan adamımız vardı. Ay ben size çok özlemişim ya. Sans görüşürüz. Mavi yatakları biliyorum zaten. Ama gerçekten o insan, o kişiyi tanıyor muyum? Kimi tanıdığımı bilmiyor musun? Tabii ki kimi tanıdığımı biliyorum. Kimi tanıyıp tanımadığımı bilmek istedim. Kimi tanıdığımı bilecek kadar kimi tanıdığımı biliyorum. Bilirsin ya. <laughs> O insan gelmiş. İşte. Papyrus su size çarpıyor. Ya tam Papyrus size yolu gösteriyor da niye arkasından mürekkep çıkıyor? Yoksa Papyrus aslında bendim mi? Arkadaşlar şu an elimde tutamıyorum. Yatağıma dayalı. Çünkü şarj makinesinde tutuyorum. Ve telefonumun şarjında bir sorun oldu. Acaba buzdolabıma mı koysam? Şarj yeri büzleşir. Bir şeyler olur işte. Artık senden dondurma almayacağım. Ve yaşasın, telefon çöktü. Yaşasın arkadaşlar, telefon çöktü. Neyse, bugünlük bu kadar mı desem? Bugünlük bu kadar. Değilim. Hazır değilim. Arkadaşlar önüme ne geldiyse. Elma mı dedim? Haha evet, insanlar çok akıllı olmalı. Ona, onlar da kelime avını daha çok buluyor. Niye? Aa! Neyse arkadaşlar, bugün o kadar, hepsini çok seviyorum.